ve ammâ men khaffat her kimin de o mizanı terazisi havada kalır hafif olursa yani sevaplar artık havada kalmış günahlar ağır basmış böyle olur ise fehüm mühü haviye onun artık meskeni haviyedir yani ateştir cehennemdir Allah göstermesin işte sevaplar havada kalır da günahlar ağır basarsa işte günah o terazinin ağır basması nedir işte inkardır haramdır isyandır, yalan söylemektir, iftiradır, kötü komşuluktur, anne babaya asi olmaktır, insanların kalplerini kırmaktır, komşuyla, akrabayla, arkadaşlarla geçimsiz olmaktır. Patronsa ise işçinin hakkını vermemektir. işçi ise patronun saatinden, iş saatinden çalmadır. Efendim, hakka hukuka riayet etmemektir. hakka hukuka girmektir efendim vatanına, milletine, arkadaşına, dostuna, ailesine vesairesine vefasızlık yapmaktır. Yani günah olan haram şeyleri çoğaltabiliriz. İşte bunlar ne oluyor? Ahiretteki o terazisi, terazinin, sevapların ve günahların tartıldığı terazide günah küfesini ağır bastırmış olur. İşte içki içmekti. Efendim kumar oynamaktı. Faiz alıp vermekti. Müslüman kadın ve erkeğin tesettüre, avret mahallerine riayet etmemesiydi. Yalan söylemesiydi, iftira etmesiydi. Farzları terk etmesi, yani namazı kılmaması, öşrünü, zekatını vermemesi gibi hususlar ne oluyor? Orayı bastırıyor. Bu sefer Ahirette Rabbimiz diyor ki işte günahları ağır basanların ahirette böyle bir cehennem olarak cezası var. Şimdi sen tedbirini al diyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece sevap işleyen, ailece ibadet ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece günahlardan, haramlardan, çirkinliklerden kaçınan kullarından eylesin.